Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nestaîn ve ba'd. Evet, Varrahman burada kalmıştık. Varrahmanu, Rahman kelimesi. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim açıklarken ba harfi cerin ardından isim, sonra Allah lafzını tefsir etmeyi bitirdi. Onlarla alakalı izahları tamamladı. Şimdi Rahman kelimesine geldi. Rahman, fa'lan, fa'lan, fa'lanu kalıbındadır. Min rahime. Rahime kökünden fa'lan kalıbında bir sıfatı müşebbehe demek istiyor. E, ne gibi bunun örneği? Ke gazban, ke gazbane <clears throat> ve sekrane. Mesela gazban, öfkeli, sekran, sarhoş. Bunlar da sıfatı müşebbehe kalıbıdır. Sonlarına elif nun eklenmek suretiyle gerçekleştirilen bir sıfatı müşebbehe kalıbı. Rahman da aynı şekilde bunlar gibi bir sıfatı müşebbehedir. Ama tabi yazıda burada e, yani mushaftaki yazımdan dolayı böyle elif düşüyor. Min gadibe ve sekira. Tabi dördüncü baptan. Tabi rahime de dördüncü baptan. Bu şekilde ikisi de dördüncü baptan. Gadibe ve sekira. Yani bu şekilde dördüncü baptan gelen bu fiillerde nasıl ki sıfatı müşebbehe türemişse faalan kalıbında, rahime kelimesi de bu şekilde sıfatı müşebbehe olmuştur. Ve kezalike er-rahimu. Rahim kelimesi de aynı şekildedir. Failu minhu yine rahimeden fail kalıbında bir sıfatı müşebbehedir. Mesela yine bunun örneği ki meriz, merizin hasta ve sakimin yine aynı hasta manasında. Evet. Min merida ve sakime. Yine bunlar da dördüncü baptan. Zaten sıfatı müşebbeler ya beşinci baptan gelir ki beşinci baptan hep sıfatı müşebbehe gelir. Ee, yani ismi fail gelmez beşinci baptan. Ve beşinci bap dışında da çoğu zaman da dördüncü baptan geliyor. Ama diğer baplardan da tabii sıfatı müşebbehe gelebilir. Ve fir Rahman. Şimdi Rahman ile Rahim arasında nasıl bir fark var? Ve fir Rahman, Rahman'da vardır minel mübalağatı. Mübalağa daha bir abartı vardır. Ma leyse fir rahimi. Rahimde olmayan daha fazla bir mübalağa vardır. Şimdi Rahim de aslında fail kalıbında olduğu için mübalağa anlamı ifade ediyor. Fakat Rahman'daki mübalağa Rahim'den daha fazladır. Niye? Çünkü Rahman'daki harf sayısı Rahim'deki harf sayısından daha fazla. Tabi harflerin ziyadeliği mananın ziyadeliğini gerektirir. O yüzden Rahman Rahim'den daha mübalağalı. Şimdi velizalike bu nedenle kalu alimler şöyle demişlerdir.
Ya da Araplar da tabii ifade edebiliriz ama alimler daha çok. Ne demişler? Rahmane dünya vel ahireti. Dünyanın ve ahiretin Rahmanı demişler. Ve Rahime dünya ve dünyanın Rahimi. Yani dünya ve ahirette merhamet eden, rahmet eden, e, dünyada e, merhamet eden. Şimdi tabi burada aslında söylemeye çalıştığı şey şu. Rahman kelimesi daha mübalağalı olduğu için Allah'ın hem dünya hem de ahiret iki yurtta da rahmeti, yani daha fazla iki mekanı, iki yurdu e, rahmetiyle kapsayan manasında ama Rahim ise sadece bir yurdu, sadece dünyayı kapsayan anlamında. Şimdi burada tabii Zemahşeri klasikte Rahman ve Rahim arasındaki bir ayrıma işaret ediyor. Esasında tabii ve lidâlike kâlu diyerek, yani onlar öyle söylüyorlar diyerek esasında burada e, bunu da çok da böyle e, aman aman yani birinci derecede benimsediği bir görüş tercih değil. Kendi görüşünü zaten birazdan söyleyecek bu Rahman ve Rahim ile. Yani bunların ne anlama geldiklerini, asıl olarak nasıl anlaşılması gerektiğini kendisi söyleyecek. Şimdi buradaki klasikte tabii ne demek istediğimi biraz daha ayrıntılı anlamaya çalışalım. Şimdi Rahman ve Rahim kelimeleri esasında üç yönlü bir taksime tabi. Şimdi bir nimet açısından, bir insan açısından, bir de yurt açısından diye üç kısma ayırabiliriz. Yani mekan açısından. Şimdi nimet açısından baktığımız zaman dünyadaki nimetler ahiretteki nimetlere göre çok sınırlı. Bu nedenle e, Rahim-i dünya denir esasında. Ya da, e, yani dünyada, yani Rahim kelimesi dünyaya taalluk eder. Ama Rahman kelimesi ise ahirete taalluk eder. Niye? Çünkü ahirette, cennette nimetler sınırsız, sonsuz nimetler var. Şimdi bu nimet açısından Rahim dünyaya ama Rahman ahirete taalluk ediyor. Fakat insan açısından baktığımız zaman durum tam tersi. Bu sefer Rahman dünyaya taalluk eder. Niye? Çünkü dünyada Allah mümin, kafir ayırt etmeksizin bütün insanlara rahmetini bahşediyor. Bu nedenle Rahman dünyayla alakalı ama ahirette ise sadece müminlere rahmetini tahsis edeceği için o zaman Rahimul ahire, yani Rahim kelimesi ahirette taalluk etmiş oluyor. Bu da insan açısından. Bir de yurt açısından ki işte Zemahşeri'nin söylediği şey de bu. Yani hem dünya hem ahiret ikisini beraber taalluk ettirirsek Rahman kelimesini kullanırız. Ama sadece dünyaya taalluk ettirirsek Rahim ya da sadece mesela ahirete taalluk ettirmiş olsaydık yine Rahim sıfatını, yani sıfatı müşebbehesini kullanmamız gerekirdi.
Dolayısıyla burada Zemahşeri sadece yurt açısından, yani mekan açısından Rahman ve Rahim arasındaki farka değindi ama az önce ifade ettiğimiz gibi hem nimet açısından hem de insan açısından Rahman ve Rahim aralarında böyle bir ilişkilendirme oluyor. Ama tabii bu yani Zemahşeri'nin çok da benimsediği bir taksim değil. Yani bunu Besmele'deki Rahman ve Rahim'i böyle anlamak istemiyor. Bu anlamı böyle olmamalı diye birazdan kendisi söyleyecek. Ve yekulûne, ve alimler diyorlar ki inne ziyadete fil binai, yapıdaki fazlalık, yani Rahman kelimesindeki harf fazlalığı li ziyadetil mana, mananın ziyadeliği içindir. Yani ne kadar çok harf varsa, evet, yani yapıdaki harf fazlalığı mananın ziyadeliğini gerektirir. O yüzden daha mübalağalı bir anlam ifade eder diyor. Fakâle Zeccacu, Zeccac diyor ki fil gazbani, gazban hakkında da şöyle bir anlam veriyor. Huvel mümteli'u gadaban, yani o öfke bakımından dopdolu, tamamen öfkeyle dolu. Tabi burada söylemeye çalıştığı yani gazbanın çok mübalağalı bir anlam ifade ettiğini, sadece basitçe öfkeli demek doğru olmaz. Öfkeli, dopdolu, çok fazla öfkeli anlamını ifade ettiğini burada söylemeye çalışıyor. Ve mimme tanne ala uzni, benim kulağımı çınlatan durumlardandır. Min mülahil arabi, Arapların esintilerinden. Yani Araplardan şöyle bir kulağıma bir şey çınlıyor. Böyle bir kulağımda şu ifade kalmış ki ennehum, Araplar yüsemmune merkeben min merakibihim, bineklerden bir bineği isimlendiriyorlar, bir bineklerini. Ne diye isimlendiriyorlar? Bir şuktufi, şuktuf diye isimlendiriyorlar bir bineği. Ve bu binek merkebun hafifun, hafif, yani e, yükü ağır olmayan bir binek. E, leyse fi thiqali mahamilil Iraki, yani Irak yükleri, Irak e, <clears throat> Irak'a yük taşıyan e, binek, yani Irak'a yük taşımadaki o ağırlıkta hafif, e, ağır olmayan, yani ağırlıkta olmayan hafif bir binek. Yani Irak'a yük taşırken ağırlığı bulunmayan hafif bir binektir. Fekultu, dedim ki fi tariki Taifi, Taif yolundan li raculu minhum, onlardan bir adama, yani bu şekilde e, o kafileden bir adama dedim ki mesmu hadal mahmil, bu e, merkebin, bu yük taşıyan hayvanın adı nedir? Nasıl ifade ediyorsunuz? Arattu, tabi burada kastettim el mahmilel Irakiye, Irak'a e, mal taşıyan hayvanlardan birini tabi kastettim. Fekale, o dedi ki eleyse zâke zâke ismuhu eşşuktuf, yani şu ismi şuktuf olan değil mi?
Yani burada tabii mahmil derken tabii e, bineğin yani devedeki hevdeci daha çok kastediyoruz. Yani arak hevdeci daha ağır, yükü daha fazla. Şimdi e, yani yükü hafif olana tamam şuktuf denildiğini biliyor. Ama e, yükü daha ağır olanı kastederek diyor, soruyor Zemahşeri. Fekale, adam da diyor ki eleyse zâke ismuhu eşşuktuf. Şu hevdeci hafif olanın adı şuktuf değil midir diye soruyor. Kultu bela, evet doğru öyle. Ona şuktuf deniyor. Fekale, o da şöyle cevap veriyor. Öyleyse diyor hâzâ, işte bu yükü ağır olan hevdeç de ismuhu, bunun ismi eşşikintaftır. Böylece ne yaptı? Şuktuf kelimesine harf eklemek suretiyle oradaki mübalağayı daha da artırmış oldu. Fezade, böylece artırdı. Fi bina'il ismi, yani şuktuf isminin yapısını artırdı. Li ziyadetil müsemma, müsemmanın fazlalığı ziyadesi için. Yani yani şuktuf <clears throat> ismine harf eklemek suretiyle müsemmayı, bu hevdecin daha ağır olduğunu ifade etmiş oldu. Ve huve, bu Rahman kelimesi minasifatil galibeti, sıfatı galibedendir. Yani mevsufu hasfedilmiş ve adeta sıfatın mevsufu yerine geçmiş olan sıfat türlerindendir. Yani Rahman kelimesi es- esasında yani bir mevsufa, bir e, mevsufun sıfatıdır. Yani yani Allahur Rahman mesela diyoruz. Yani orada gizli bir sıfatı e, sıfatladığı bir mevsufu var. Yani yoksa Rahman kelimesinin kendisi isim değil, bir sıfattır. Sıfatlar da esasında mevsufla beraber zikredilir ama tabi bu artık çok fazla yaygınlaştığı, çok fazla kullanılması nedeniyle artık bilindiği için mevsufu, bunu bir daha mevsufunu yani Allah lafzının zikredilmesine gerek kalmıyor. Şimdi bu, bu tür sıfatlara sıfatı galibe diyoruz. Mesela bunun başka örnekleri var mı? Mesela keddeberan. Mesela eddeberan esasında izleyen, takip eden anlamında sıfat. Aslında bunun tam adı en-necmud deberan. Yani e, izleyen, işte, işte Ülker yıldızını takip eden, izleyen yıldız anlamına geliyor. Fakat bu çok fazla bu şekilde kullanıla kullanıla artık eddeberan yıldızın adeta adı olmuş gibi. Yani burada artık yani en-necmud deberan demiyorlar. Eddeberan diyerek bunun o belli yıldızı olduğunu ifade etmiş oluyorlar. Tabi bu bizim Türkçemizde de boğa takım yıldızına bulunan e, bir e, ve Türkçemizde Aldebaran diye ifade ediliyor. İngilizce'de de bu şekilde Aldebaran. Yani Arapçadaki Eddeberan kelimesi Aldebaran hem İngilizce hem de bu Türkçe'ye bu şekilde geçiyor. Yani isim aynen bu şekilde kalıyor. Böyle kullanıyor bu yıldıza. E, bu boğa takım yıldızındaki bir yıldızın adı. Yine bunun gibi vel ayyuk. Yine ayyuk kelimesi de Yine ayyuk da esasında bir yıldızın adı. Yani en-necmul ayyuk demek. Esasında ayyuk engel olan, alıkoyan anlamına geliyor. Bu da Aldebaran yıldızının e, Ülker yıldızına ulaşmasına engel olan anlamında bu şekilde bir ayyuk ismini vermişler. Dolayısıyla en-necmul ayyuk yani necm kelimesi sıfatı ama tabi bu şekilde kullanıla kullanıla artık mevsuf zikredilmeyip sadece ayyuk diye adeta isim haline dönüşmüş bir sıfatı galibe. Tabi ayyuk bizim e, dilimizde, Türkçemizde de şapel yıldızı diye ifade ediliyor. Şapel yine takım yıldızında, ta, takım yıldızındaki bir yıldızın adı ayyuk. Evet, bir de vas-sa'ik. Sa'ik de baygın kimse anlamında. Es esasında er-raculu sa'ik yani ya da el-insanu sa'ik, baygın adam, baygın kimse anlamında bir mevsufu var. Ama bu şekilde çok kullanıla kullanıla artık mevsufu zikredilme ihtiyaç kalmıyor. Sadece bu şekilde sıfat zikrediliyor ve biz buna yani adeta bir isme dönüşüyor. Biz buna sıfatı galibe adını veriyoruz. Yani mevsufu zikredilmeyip sıfatını mevsufu adeta mevsufu yerine geçmiş e, sıfatlar anlamında. Evet, tabi bunlar tabi sıfat e, tabi aynı zamanda bunlar sıfatı müşebbehe, emdebaran, ayyuk, sa'id kelimeleri. Yine yani bunun gibidir Rahman kelimesi de. E, ama Rahman kelimesi de müstamel fi gayrillahi azze ve celle. Allah dışında hiç kimse hakkında kullanılmamıştır. Yani burada yani Zemahşeri'nin söylemeye çalıştığı sadece İslam sonrası dönemde değil, İslam öncesi döneminde de Araplar tarafından Rahman kelimesinin Allah dışında bir varlığa kullanıldığı bilinmiyor. O yüzden adeta Allah hakkında alemleşmiş, alem haline dönüşmüş bir sıfatı galibedir. Evet, yani nasıl ki yani bu Rahman kelimesi işte ayyuk e, ya da deberan kelimelerinin belli bir yıldıza tamamıyla alemleşmiş, sadece onlara ait bir sıfat olması gibi Rahman kelimesi de sadece Allah'a ait bir sıfat haline gelmiştir. Kema ennallâh, nitekim Allah lafzı da minel esmail galibeti, esma-i galibedendir. Yani ne demek? Aslında Allah el ilah. Yani belli bir ilahı ifade ediyor. Dolayısıyla biz isim esasında, yani bu el ilah müşrikler tarafından aslında her bir put için el ilah lafzı kullanılabilecekken sadece bunu Allah, yani o tek yaratıcı hakkında sürekli kullanımından dolayı bu Allah lafzı artık zaman içerisinde alem haline dönüşmüş. Yani cins isimken aleme dönüşmüş, alem haline gelmiş. O yüzden bu Esma-i Galibe'den demiş. Sadece Allah için kullanılması yaygınlık kazandığı için. İşte bunun gibi yani Nasıl ki Rahman kelimesi sadece Allah hakkında kullanılarak ve mevsuf hasfederek sıfatı galibeden oluyorsa, Allah lafzı da esasında temelde yani ilk vazında cins isimken sadece Allah'a kullanılarak esma-i galibeden ya da bir başka deyişle artık aleme dönüşmüş bir isim haline geliyor. Cins isimden alemliğe bir dönüşü ifade ediyor. Ve emmâ kavlu Beni Hanifete fi Müseylimete. Evet, Hanife, Hanife oğullarının Müseylime hakkındaki şu sözüne gelince Rahmanül Yemameti, şimdi az önce yani Allah dışında Araplar tarafından kullanılmadığı işaret edilmişti, ifade edilmişti. Ama burada peki madem öyle niye Hanife oğulları Müseylime hakkında Rahman kelimesini kullanıyor? Demek ki Allah dışındaki varlıklar hakkında da kullanabiliyor mu acaba gibi bir e, aslında bir durum ortaya çıkıyor. Yemame'nin Rahmanı Müseylime'ye böyle bir ifade kullanıyorlar. Şimdi Yemane, <clears throat> şimdi peki Müseylime için bu Rahman sıfatı ne anlama geliyor? Yine ve kavlu şairihim fihi, yine şairlerin Müseylime hakkındaki yine şu şiiri minel basit, şimdi, şimdi birazdan söyleyeceği şiir basit e, aruz vezninden. Ve ente gaythul vera, sen halkın rahmet yağmurusun. La zilte rahmana, daima rahmansın. Mesela burada yine Rahman kelimesini kullanmış. Febabun, işte bu diyor bir türdür. Min taannutihim, inatlarından, fi küfrihim, küfürlerindeki inatlarının inatlarından kaynaklı bir e, türü ifade eder. Yani esasında Rahman kelimesi asla Müseylime hakkında kullanılamazken bu e, Hanife oğullarının küfürde, inattaki ileri gitmeleri, yani küfürdeki e, yine ileri gitmelerinden kaynaklı aslında dilsel bir hata yaptıklarını, dilsel kullanım açısından bir hata yaptıklarını burada ifade ediyor. Yoksa aslında Müseylime hakkında e, kullanılamaz. Dolayısıyla bu bir hatadır diyor. Fe in kulte, şimdi yeni bir soruya geçiyor. Keyfe tekulu, nasıl söylersin? Allahu Rahmanu. Yani bu ifadeyi diyor nasıl söylersin? Yani Allahu Rahmanun mu dersin, Rahmanu mu dersin? Yani ne demek? Etasrifuhu emla. Bunu munsarif mi yaparsın? Yani tenvinli mi yaparsın? Buradaki tasrif tenvin vermek, sarf tenvin anlamına da geliyor. Yani tenvinli, yap, tenvinli mi yaparsın emla yoksa tenvinsiz mi yaparsın? Yani munsarif mi olur yoksa gayrimunsarif mi olur? Rahman e, kelimesi. Şimdi tabii niye böyle söylüyor? Çünkü biz tabii Arap dilinde de Rahman, fa'lan kalıbında olan elif nun e, ziyade olduğu zaman bunların elif nun ziyadesinin bir isimde tabii hem e, elif nun ziyadesi ve de tabii ikinci bir e, Özellik olarak da ya alemlik ya da vasıflık. Bu ikisinden birisi olduğu zaman iki illet bulunması nedeniyle biz o kelimeyi, o ismi gayrimunsarif sayıyoruz. Mesela hem alem hem de elif nun ziyadeten, yani zait olarak bulunan e, kelimeye örnek olarak mesela Osman kelimesini verebiliriz. Osman kelimesi elif nun zaittir. Yine Nu'man kelimesi de öyle. Hem alemlik e, illeti var hem de elif nun zait olduğu için bu alemdir. Yine Rahman kelimesi de Rahman sıfat, vasıf özelliği var. Mesela sekran da öyle. Vasıf özelliği var. Bir de elif nun zait olduğu için gayrimunsarif olması gerekir. Şimdi peki öyleyse gerçekten Rahman gayrimunsarif mi yaparız yoksa tenvinli mi söyleriz? Bunu soruyor, sorguluyor. Kultu derim ki ekisuhu, bunu kıyas ederim ala ehevati min babih. Kendi türündeki benzerlerine kıyas ederim. Yani kastediyorum. E, neyi kastediyorum? Nahve ataşane. Mesela atşane. Burada atşanı kastediyorum. Mesela atşan susuz anlamında bir kelime. Bu hem vasıf özelliği var hem de elif nun zait olduğu için ve bu iki illet gayrimunsariflik olarak bu kelimeyi yani gayrimunsarif haline dönüştürüyor. O yüzden tenvin almaz. Yine ve garfen, garfen de çok acıkmış anlamında bir vasıf, sıfat ifade ediyor yani. Tabi bu hem sıfat özelliği, yani sıfat deyince illa hani bir mevsufun sıfat olarak düşünülmesin. Yani kendi içinde bir niteleme özelliğine sahip olması tabi bu sıfatı müşebbehe. Bir de elif nun zait olduğu için de bu iki illet gayrimunsarif haline dönüştürüyor kelime. O yüzden tenvin alamaz. Yine ve sekran sarhoş, yani yine bir vasıf, bir sıfat özelliğine sahip. Elif nun zait iki illet bulunduğu için bu da gayrimunsarif. Fela asrifu, işte diyor ben bunları gayrimunsarif yapmam diyor. Şimdi fe in kulte, şimdi diğer bir soruya geçiyor. Peki diyor madem öyle şöyle dersen kat şurita, şart koşulmuştur. Fimtina'i sarfi fa'lana. Fa'lan kalıbının imtina sarf dedi, yani gayrimunsarif olmasına, sarf yani tenvini almasının yasak olması, yani ikisi beraber gayrimunsarif anlamını ifade ediyor. Fa'lanın gayrimunsarif olmasında şart koşulmuştur. En yekune fa'lanu ala fa'la. Fa'lanın fa'la şeklinde müennesinin olması şart koşulmuştur. Yani burada söylemeye çalıştığı, eğer fa'lanu kelimesinin müennesi fa'lanetü diye yani kapalı t ile geliyorsa o zaman burada fa'lan elif nun zait olması bu kelimeyi gayrimunsarif haline dönüştüremez. Mesela diyelim ki atşanu, eğer bunun müennesi atşanetün diye Arap kullanmış olsaydı o zaman bu atşan kelimesi burada gayrimunsarif olamazdı. Yine garfan, sekran da öyle. Ama bunların müennesini atşa, garfa, sekra şeklinde müennesleri geldiği için bunlar tabi gayrimunsarif Olarak bunlar gayrimunsarif haline dönüşüyor. Dolayısıyla diyor böyle bir şart var. Peki diyor Rahman'ın e, peki müennesi ne? Rahman'ın müennesi Rahma mı gelir? Eğer Rahma geliyorsa tamam biz bunu gayrimunsarif kabul edelim. Ama Rahmanetun diye geliyorsa o zaman bu gayrimunsarif olamaz. Peki bunu, bu sorunun cevabı nedir? Şimdi diyor ki vehtisasuhu billah. Ama diyor Rahman'ın Allah'a mahsus olması yahzuru engel oluyor. En yekune fa'lanu fa'la, fa'lanın fa'la şeklinde sıfat almasına engel oluyor. Yani şimdi Rahman kelimesi Allah dışında hiç kimseye kullanılmadığı için Araplar tarafından bunun müennesinin acaba Rahmanetü mü yoksa Rahma şeklinde kullanıldığı bilinemiyor. Çünkü hiç kullanılmamış. Ama burada atşanın atşa diye kullanıldığı, garsanu garsa, sekran sekra diye kullanıldığı biliniyor. Dolayısıyla bunların müennesin atşanetün yani kapalı T olmadığı biliniyor. Ama Rahman kelimesi Allah dışında hiç kullanılmadığı için e peki bunun müennesini biz bilmiyoruz. E bu durumda biz neye göre hareket edeceğiz? Yani kapalı T ya da faala kalıbında olup olmadığını e, bilemeyeceğiz. O zaman ne yapacağız? Bunu nasıl gayrimunsarif yap- yapacağız? O zaman diyor felime temne'hu es-sarf temne'uhu es-sarfe. Peki niye biz bunu gayrimunsarif, niçin bunu gayrimunsarif yapıyorsun? Yani bunu tenvinden, yani felime niçin temne'uhu bu Rahman kelimesini engelliyorsun es-sarfe tenvinden. Yani ikisi beraber niçin bu kelimeyi gayrimunsarif yapıyorsun? Kultu şöyle buna da cevap veriyorum diyor e, Zemahşeri. Kema hazara leke ve hazara zalike. Nasıl ki diyor bu imkansız olmuşsa en yekune lehu müennesun. Bu Rahman kelimesinin müennes olması ala faala faala şeklinde ki atşa atşa gibi diyor. Ee, bunun diyor müennesinin bulunması imkansız olmuştur. Niye? Niye? Çünkü Allah dışında hiç kimseye kullanılmamış. Dolayısıyla bu mümkün olamamıştır. Müennesinin nasıl kullanıldığı bilemiyoruz. Bunun gibi diyor fakat hadara en yekune lehu müennesun. Aynı şekilde bu Rahman'ın müennes olması da yani imkansız hale gelmiştir. Mümkün olmamıştır. Ala fa'lanetin ke nedmanetin. Yani kapalı T şeklinde müennesi gelmesi de mümkün olamamıştır. Nedmane gibi. Mesela nedmanetin biliyoruz tamam. Kapalı T ile müennes olmuş. Dolayısıyla bunun nedmanu şeklinde müzekkeri gayrimunsarif olamaz. Ama biz Rahman kelimesi eğer bilseydik T ile olduğunu tamam gayrimunsarif yapamazdık. Ama iki türlü de bilemiyoruz. Yani kapalı T mi yoksa faala kalıbında ikisini de bilme imkanımız yoksa diyor feizan. Bu durumda diyor la ibrete bimtina'it te'nisi. O zaman diyor müennesliğinin imkansızlığına itibar edilmez. Yani müennesinin olamayacağını söyleyemeyiz. Tabii ki müennesi vardır. Sadece müennesliği niye yoktur? Lil ihtisasil arızı, yani arızi bir ihtisas, arızi bir E, hususiyetten dolayı. Yani lil ihtisas dediği Rahman'ın sadece Allah'a mahsus olması ki el ardı bu vazında yok. Sonradan olmuş bir şey. Yani ilk vazında esasında bu kelimenin müennesi varken fakat bu Allah'a tahsis edilmek suretiyle artık sonradan bu müennesliği ortadan kalkmış oluyor. Böyle bir durumda diyor biz diyor müennesini bilemiyorsak feveceber rucu'u, o zaman diyor rucu'a dönmek gerekir. İlel asli, asla dönmek gerekir. Kablel ihtisası, Rahman kelimesinin Allah'a mahsus olmasından önce asla, yani fa'lan kalıbının aslı itibariyle ilk vazında müennesi, asıl olarak müennesi neyse onun itibarı alınması gerekir ki ve huvel kıyasu ala nezairihi. Bu da benzerlerine kıyastır. Yani nasıl ki Rahman'ın benzerleri atşan, garsan, sekran, bunların müennesleri nasıl ki atşa, garsa, sekra geliyorsa, çünkü asıl budur. Yani kapalı T ile kullanılması asıl değildir bu kalıplarda. Yani bu kalıplarda fa'la kalıbında kullanılmasıdır. O yüzden diyor, çünkü bu esasında kurala aykırı olarak kapalı T, asıl kural diyor fa'la kalıbında gelmesidir. Öyleyse biz de Rahman kelimesinde fa'la geldiğini varsayarak bu şekilde ilk vazını bu aslına itibar ederek böyle kabul ederek bu şekilde dikkat alarak diyor Rahman kelimesinin gayrimunsarif olduğunu bu şekilde söyleriz diyor. Evet, burada kalabiliriz. Buradan itibaren Rahman kelimesinin manasından söz edecek. Buradaki bir dahaki derse devam ederiz. Subhaneke Allahümme bihamdik neşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek nestağfiruke ve netubu ileyk. Subhane rabbina rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.